Samet,
Ben hazırım Sadık, sen?
Ben de hazırım. O zaman yolla.
Herkese merhaba arkadaşlar. TRT1'in sevilen dizisi Taşacak Bu Deniz'den yepyeni kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Taşacak Bu Deniz reytingleri alt üst etmeye ve beğeni toplamaya devam ederken ben de sizler için setten gelen kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyorum. Taşacak Bu Deniz'den yeni görüntüler, yepyeni haber ve bilgiler gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.